Selamun aleyküm. Elektrikli bisikletimizi test ediyoruz arkadaşlar. Pedal destekli 10 numara. Çok güzel gidiyor. Bunda pedalları destekleyerek kullanıyorsunuz arkadaşlar. Gaz kolu taktırmak isterseniz sonradan takılabiliyor. 5. viteste. GT25. Öbür serilere göre de amortisör kısmı falan var arkadaşlar burada. Katlanabilir özelliği var. Motolux F5 tercih edeceğinizde bunu edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. 6 vites. Burada bir kornası var. Aküsü çıkartılabilir. 7.8 amper aküsü var, 36 volt lityum iyon. Motoru burada zaten. Bunu biraz indirelim.
Çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Hızlanması müthiş. <clears throat> Yani yok Motolix'in onunla bununla ne uğraşmaya gerek var bunun. Ağırlığı yok, bir şey yok. 22 kilo ağırlığı var. Disk fren vesaire her şey var. Şu tip yollarda da bakalım. Çok seri gidiyor bu arada. Hafif olması çok avantaj arkadaşlar. 250 watt motor gücü. F5'le falan aynı. Onlar ağırlıktan kaybediyor. Bunun lityum iyon akü olması, hafif olması. Çok seri yani. Bakın bir iki pedal attım. Kendi hemen devreye girdi. Hemen gidiyor. Hem spor yapmaya olanak sağlıyor. Bakalım hız yapalım. Hemen 20'ye çıktı. Bir de tek elle kullanıyorum, düşünün. Çift elle kullandığımda daha iyi olur.
Bakın 10 numara gidiyor. Gez gezebiliyor. Şu an bisiklet 69 kilometrede. Ya çok keyifli. Ya alan pişman olmaz yani. 6 vites. Baksana harika hızlanıyor. Acayip bir tork hızı var. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aradan geçelim. Ya bu stabile yolda bile bu kadar güzel gidiyor yani. Aşırı bir zevkli. Yani Motor X'in ağırlığıymış, onuymuş, bunmuş, onunla mı uğraşacaksın ya? Al sana tertemiz. Hafif, ister bagajına koy aracını. Evine taşı, hafif. Ama kalın tekerleklerden bahsetmiyorum. Bunun kalın tekerlekli modelleri biraz daha ağır bunlara göre, 30 kilo. Taşıması falan daha zor. Bunda öyle bir sıkıntımız yok. İstediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Aynı hiç pedal atmıyorum. 9-10 kilometre hızlı. Bir iki tane atıyorum. Kendi hızlanıyor. Bak hemen. Hemen 17. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.